Herkese merhabalar. Biz annemle kahvaltı hazırlıyoruz. Kıymalı yumurta yapacağız. Çayımızı demlemiştik. Onun da altını yaktık. Isıtıyoruz. Bu arada biz kıymalı yumurtaya bayağı baharat atıyoruz.
Evet, köfte baharat falan da atayım.
Pul biber atmıştık zaten. Yanına bir de biber közledik. Dünden annemle planı yaptık. Gecenin kaçıydı? Şunu da yaparız yanına, şunu da koyarız diye.
He.
Bir de iki küçük diş de sarımsak doğradım içine. Az daha köfte baharatı katayım da. Bunun yanına bazlama yaptığın zaman çok iyi duruyor, biliyor musun?
Aynen.
Çok yakışıyor bence bazlama.
Onu olsa bir yapardık kesin önceden de.
Biz hamur işi yapa yapa unlarımızı bitirdik yine. Soframızı da hazırladık. Kıymalı yumurtamız var, salatalık, domates, kahvaltılıklar. Biberlerimizi böyle közledik. Bir de yeşilliğimiz var. Da. Bize afiyet olsun. Biz kahvaltımızı yaptık, bulaşıklarımızı da yıkadık. Oturduk mutfakta annemle. Yine öyle vakit geçiriyoruz valla.
Evet.
Bu arada geçmiş bayramımız da mübarek olsun.
Evet, geçmiş bayramımız mübarek olsun. Rabbim bir dahaki bayramlara ulaştırmayı nasip eylesin inşallah.
Amin.
Havalar da çok sıcak gidiyor bu aralar var ya.
Sizin nasıl geçti bayramınız? Valla biz evdeydik. Bir abim geldi, onunla vakit geçirdik.
Evet.
Bayağı gül gül <laughs> anladım.
Hmm, evet.
Güzel geçti yine de bizim. Biz evdeydik ama.
Evet.
Genellikle insanlar evde zaten son bayramlarda ya.
Aynen. Evet. Herkes evde şey ya.
Bir şeye gidiyor, memlekete gidiyorlar da bizim memleketimiz burası değil mi?
Aynen. Doğduğumuz, büyüdüğümüz yer. Fazla da büyükler falan da olmayınca gidecek yer de yok.
Evet.
Evde oturduk.
Abinle falan iyi vakit geçirdik işte. Onun gelmesine sevindim ben var ya, değil mi? İyi oldu, özlem giderdik işte. Vallahi. Bayramda bir o mutluluk <laughs> oldu. Vallahi. Ne yaptıysa o da iyi. Gittiği gün geceye gideceğiz. Bakalım nasıl geçtiyse sormadım da Fatma.
Bir ararım onu yine.
Ha, iyi geçmiştir herhalde ya.
O da çok uyumuyor ki.
Ay evet.
Normalde de şey yani.
Bir de gecede uyumadı ya şeyden yetişeceğim bir şey diye.
Bizim yanımızda olsaymıştı keşke, biz de uyumadıydık.
Aynen.
Uyuyacağız diye şey yaptım.
Sabah 8'de arabaya bindi. <laughs> Akşam 6'da işbaşı yapacaktı. Yetişmiştir de gece uykusuzluktan ne yaptı bilmiyorum valla. Uykusuzluk da zor ya. İnsanın kafası falan şey yapıyor şöyle, nasıl tarif edeyim, değişik bir kafa yapısına şey yapıyor değil mi?
Değil mi? Böyle bulanıyor insanın kafası.
Baş dönmesi bulanıyor, evet. Gözlerde bir ağırlık oluyor. Bizim bayram öyle geçti bakalım valla. Konuş kız. <laughs> Ben konuşuyorum sen beni dinliyorsun.
Ne bileyim, dalmışım öyle.
Ya eski bayramlar var ya, daha güzeldi.
Öyleydi cidden. Bayram gibi hissettirmiyor bana niyeyse artık.
Evet. Heyecanla beklerdik önceden bayramları. Bir hafta önceden beklerdik mesela bayram gelecek de şey yapacağız diye.
Harbi şey oldu artık. Nerede o eski bayramlar?
Evet. Gitgide de şey olur yani, bayram şeyleri kalmıyor. Önceden çocuklar gezerdi mesela bayramlarda falan.
Bize bir tane geldi kapıya değil mi?
Evet. Önceden hiç gelmez.
Ondan önceki bayram hele hiç bir tane bile gelmedi herhalde kapıya.
Bir tane geldi, başka yok.
Biz herhalde 14, 15, 15 değildir de 14 yaşına kadar falan şeker toplamışızdır.
Aynen. Ama güzeldi ya o yıllar. Şeker toplardık, şey yapardık. Büyükler, küçükler büyüklerine giderdi.
Bir kere abim, arkadaşları falan beraber topluyorduk ya. Ben onlardan küçük, en küçükleri bendim ya.
En küçükleriydin değil mi?
Bir tane kapıya şey yazmışlar, zile basmayın diye. Bunlar zile basmayan kapıda kaldım.
<laughs> Senin üstüne kalaydı, kapıyı açsaydı da.
Var ya, kaçtılar bir anda. Yok yok, açmadı da kaçtım ben.
Hmm.
<laughs> Öyle şeyler yapıyorlardı.
İnsanın şeyliydi ya önceden. Şey, çocukken bile şeydi yani, oyunlar şunlar bunlar daha bir şeydi. Hep beraber oynayama şeyleri falan vardı. Şimdi onlar kalmadı. Vallahi hani eski şey komşu, hani eski komşuluk falan dedirtecek kadar şey olduk yani.
Öyle cidden.
Ya ben kapımı kilitlemeden çıkardım, giderdim mesela, hiçbir şey olmazdı.
Bizim zamanda bile çok, bizim çocukluğumuzda bile öyleydi aslında.
Hmm. Sizleri dışarıda mesela bırakırdım, bir şey olmazdı ama şimdi en ufak şeyde puntunda götürüyorlar çocukları. Hırsızlık çoğaldı, şey çoğaldı, her şey çoğaldı yani. Rabbim daha güzelleştirir inşallah ya.
İnşallah bakalım.
Allah.
Akşam yemeğine sebzeli köfte yapıyoruz.
Bu köftelerde
Şey yaptıydık ya, patlıcan neydi la yaptım.
İslim kebabı mıydı?
İslim kebabından kaldıydı.
Ondan kaldı. Değerlendirelim dedik.
Buzluğa attıydım, değerlendiriyoruz. Patlıcanımız yok ama kabakla patatesten yapacağız.
Dur, köfte harcında da ne vardı anne?
Kıyma var, ekmek içi var. Ekmeğin içi dediğim yani içiyle dışını karışık yapıyorum ben. Bir tane soğan doğrarmıştım. Kıyma, ekmek içi, soğan, sarımsak, yumurta, köfte harcı attım ben.
Yumurta, baharatlar, maydanoz.
Baharatlar, evet. Tuz, baharatlar işte, başka bir şey yok. Ben köfte harcını şey kullanıyorum ya. Dur getireyim de göstereyim. Şöyle toz köfte harcı almıştım da onu kullanıyorum ben. Zaten yazıyor üstlerinde köfte harcı diye. Her markette bulunuyor herhalde, değil mi?
Hı hı.
Hı. Biz bunu kasaptan aldıydık. Bayağıdır da bir kiloydu herhalde. Kullanıyorum, bu kadar kaldı.
Vardır orada.
Güzel oluyor bunun köfte harcı. Ben öbür şeyleri sevmiyorum ya. Kokusu falan değişik oluyor. Tadı şey daha güzel oluyor bunun.
Evet.
İçine patlıcan da atabilirsiniz de bizim patlıcanımız yok.
Kabak atacağız.
Geçen, evet.
Patates atacağız. Biber, domates.
Geçen şey yaptım ya, isim kebabı, onda bitti patlıcan. Bunu da değerlendireyim diye aklımıza o geldi. Daha doğrusu kızımın aklına geldi.
Ay, patatesler de nasıl topraklıymış var mı?
Şey ya, taze ya, yeni çıktı patatesler. O yüzden. Patates, kabak, biber, patlıcan atılır. Başka ne atılır içine, bir şey atılmaz herhalde.
Bilmem ki valla.
Biz kabakla patates kullanacağız bugün.
Ne? Kabak da hiç sevmem ben.
Ay, ben yerim şey ya, patates fazla yemiyorum ya ben bu ara. Patates de şey yapıyormuş ya, şekeri çıkartıyormuş. Öyle duydum. Onun için biraz kendimi koruyorum şeylerden artık. Tuz atayım değil mi buna?
Biz evet. Biz patates, kabak ve biberleri doğradık. Karıştırdık böyle.
Şöyle 2 kaşık atsam yeter herhalde yani.
At 3 at istersen.
Biraz da tuz atayım. Karıştırayım. Şey baharat demişim. Baharatlarını da şeyle yaparım.
Biz de böyle bir şey ilk defa yapıyoruz değil mi?
Evet, bakalım nasıl olacak.
Ya biberlerimiz de acıymış, o yüzden çok doğramadık biberi.
Bir tane de domates doğramış. Şu ezik domates herhalde, versene onu. Ezik değil mi o?
Herhalde.
Yumuşakmış. Bunu doğrayalım içine.
<laughs> Ezik deme ama kırılabilir. <laughs>
Ya aşk olsun. Domatesimiz de azmış da onun için az oldu ya.
Ben içinde valla domates çok aramıyorum zaten.
Sen aramıyorsun da şey oldu, tadı olsun.
Bir ekşiyormuş gibi geliyor domates fırına girince.
Tadı olsun yeter yani. Şöyle biraz boşluk gibi oldu. Hı. Köftelerimizi de atalım şöyle.
Ay güzel olacak.
Bence de.
Böyle önce bir şey kızarsın diye böyle kızartacağız. Sonra da salçalı sos yapacağız.
10 dakika falan dursa yeter galiba. Fırınımızı da ısıttık bu arada.
Ocakta kızartma hiç gözüm yemedi.
Bir de şey yağlı olmasın diye kızartınca hepsini kızartmak gerekiyordu.
Evet.
O yüzden. Köfteler bir arada mı oldu? Bana mı öyle geldi?
Bir şey olmaz ya.
Ama bir arada dursunlar da şey olsun, birbirlerine destek olsunlar. Değil mi? Tamam, böyle şey yapalım, fırına atalım. Biraz şey olsun. Sanki evde küçük çocuğum varmış gibi şey fırının koruması da var.
Fanlı da 200 derecede böyle pişirmeye başladık.
Evet.
Sosumuzu da yaptık.
1,5 kaşık salça var. 2'ye yakın. Ben çok salçalı yediğimiz için yemeğe biraz fazla attım. Çok az bir şey acı olmasın diye pul biber attım. Biraz tuz attım. Şöyle 1,5-2 bardağa yakında su koydum. Böyle üzerine döküyorum. Neyse şöyle döksem de olur. Şöyle. Heh. Patatesler pişene kadar köfteler falan pişecek işte. Yeter değil mi suyu? Koyayım mı acaba?
Yeter yeter. Çok olur bence sonra. Şöyle üstünü de kapattık.
Şöyle yapacağım şöyle.
Yemeğimizin son hali.